Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine 5 kilometre mesafede Hacıvelioba mahallemizde 120 metrekare temel oturumuna sahip 2+1'den oluşan 466 metrekare arsa içerisindeki köy evi inşaatımızın şu anda perde betonlarını döktük. Dolgusunu yapıp plakaj betonunu döküyoruz arkadaşlar. Demirelli İnşaat olarak biz temelden çatıya her türlü inşaat işlerinizde kaba, ince, tadilat gibi işlerinizde hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine 5 kilometre mesafede Hacıvelioba mahallesinde yapmış olduğumuz yeni köy evi inşaatımızın, betonarme köy evi inşaatımızın çekimiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Boş arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsunuz ya da eski bir eviniz var, tadilatını yaptırmak istiyorsunuz. 0539 783 68 00 numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Balıkesir, İzmir, Ayvalık, Çanakkale gibi bölgelerde inşaat işlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Burası 120 metrekare, bir tane de 128 metrekare Balıkesir ili Manyas ilçesine bağlı Hamamlı Mahallesi'nde yeni yaptığımız betonarme bir köy evimiz daha var orada. Siz de böyle bir köy evine sahip olmak istiyorsunuz ya da eski bir köy eviniz var, tadilatını yaptırmak istiyorsunuz ya da sıfırdan bir köy evi, yazlık, villa gibi inşaatlarınız varsa 0539 783 68 00 numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere.